Beni kırdım ki ağam, yani o kadar olur! Efendim lan! <laughs> Var mı? Sayende ağam! Evelallah! Efendim, bize gelince... Geçmiş olsun ağam! Belirgine bereket yani! Ece, biline ki... ...Bu köyde... ...Önce ağamın, Sonra erkeklerin burusunu ter! Sol! Siz de sağ olun! Hadi, de hadi, ne lan! Yetti gayrı, yetti! Allah'ın günü sille Tokat! Yetti ki öte bile geçti! Parlada ırgat, evde hizmetçi, koynunda köçek! Bir başlarına kalsınlar da görsünler komşunun ötesini! Vallahi yetti be! Öyleyse inceldiği yerden kopsun! Kopsun be! Evimi, eviniz belliyin şimdiden sonra! Bu geceden tez yok, tamam mı? Kocalarınız uyuya kalınca, Aman dikkat! Bir zaman yetecek kadar azı yanında getirmeyi unutmasın kimse! Bir de her ihtimale karşı çifte kırma paslı tabanca evde silah bırakılmayacak çocukların eksikliğine de bir süre katlanacak ne yapalım savaşımız onların yarınları için Sen de hemen giboma kız. Sabırlı ol biraz. Hoş geldiniz. Hoş geldin bacım. Ya saldırırlarsa hep birden Allah korusun. Bizim elimizde armut toplamıyor ya. <laughs> Bu Şabat'a sabah sabah karga bokunu yemeden! Avratlar yok, aa avrat <laughs> yok? Kavat oğlu kavat, avrat yok diyor! Sabah çocuk sesiyle uyandım, bir de baktım bizim karı gitmiş, yok ha. Ulan bu karılar toplu halde kaybolmadı ya! Ha, ne bilelim ha. Bu işte Elif karının parmağı vardır! Giyinin gelin benimle! <laughs> evet. İsyan, öyle mi? Ve hem de anarşi! Aha benden fetva! Topunun tenkili vaciptir! Ve hem de farz! Yürüyün ulan! Hücum! Çekil ulan, çekil ulan. Oğlum bu ne hal? Islak sıpalara döndünüz! Ölmek var, dönmek yok! İleri! Allah! Çekil uver, çekil. Ya, hadi, hadi. Hay Allah! Ulan bütün silahları karılara mı kaptırdınız? Kaptırdık! Püh sizin erkeklerinize! Vay benim de erkekliğime! Ölmek var, dönmek yok! Yok! Karı kısmına mağlup mu olacağız? Olacağız! Ne olacağız? Muhterem köylü kardeşlerim... ...Bunlara gerilla taktiği uygulamamız lazım. Olur ki! Şimdi beni iyi dinleyin. hepiniz soğan erkeğisiniz! Ne çabuk talep oldunuz be! Bunlar töbe kudurmuşlar ki ağam! O zaman siz de kudurun! Ne kaçtınız ulan öyle? Erkekliğin onda dokuzu kaçmak! Pii! Bu tükürük sade ona değil hepinize! Pii! Pii! Ulan sizden bir bu Ben tek başıma, o kaltağın damını başına geçirmezsen bana da Ömer ağa demesinler! Hele siz burada durun! Oğlan, oluyor. Uluyor. Çabuk kılıcımı getir. Başka. Çalıştır şu merati. Mesain başlamadı da. Püh, <laughs> senin mesaine. Bunu, <laughs> bunu conta kılıç nerede kaldı. Çabuk. <laughs> o kaltan damını boşuna geçirmesem. <laughs>

かけれ